ASELSAN tarafından geliştirilen yerli ve milli Tolun mühimmatı ile ANKA üç, gövde içerisinden yaptığı mühimmat atışını başarıyla gerçekleştirdi. TUSAŞ, ANKA üç insansız savaş uçağının gövde içi silah istasyonundan yirmi bin feet irtifada ve yüz seksen knot hızla atış yaptığını duyurdu. Sosyal medya üzerinden yapılan açıklamada, ANKA üçten bir ilk, ANKA üç, gövde içerisinden mühimmat atışını başarıyla gerçekleştirdi. İlkleri başarmaya devam. ASELSAN tarafından yapılan açıklamada ise, ilkleri başarmaya devam ediyoruz. ANKA üç, dahili silah yuvasından yaptığı atışla, düşük görünürlüklü hava platformlarında da yetkinliğini kanıtladı, denildi. Bu gelişme, ANKA üçün operasyonel kabiliyetlerini artırırken, Türk savunma sanayisinin yerli ve milli imkanlarla elde ettiği başarıları bir kez daha gözler önüne serdi. Tolun'un özellikleri ve kabiliyetleri. Tolun mühimmatı, F on altı savaş uçaklarıyla tek sortide sekiz adet hava yer mühimmatı taşıyabilme kapasitesi sunarak aynı anda sekiz farklı hedefe taarruz imkanı sağlıyor. G P S I N S navigasyon sistemine ek olarak I R arayıcı başlıklı Tolun I R konfigürasyonu sayesinde pilotlara havada manuel yönlendirme imkanı tanıyan Man in the Loop kabiliyeti sunuyor. Yaklaşık yüz kilometre menzile sahip olan Tolun, iki yüz elli libre ağırlığıyla M K seksen bir bombalarına denk geliyor ve bir metrelik güçlendirilmiş betonu delme kabiliyetine sahip. Bu üstün kabiliyet, yapılan atışlı testlerle daha önce doğrulanmıştı. Siz de en güncel haberleri kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.